Merhabalar değerli arkadaşım. Geldik çember belirtme koşullarına. Şimdi çember belirtme koşullarından önce çemberin deltası hakkında sana tekrar bilgi vermek istiyorum. Çemberin standart denklemini, yani genel denklemini bulurken direkt R'yi yazmıştık. Şimdi R'den kastım kök içerisinde a kare artı b kare eksi 4c bölü 2 idi, değil mi? Buna biz kümeni ekrana bakalım. Ekrana bakalım. Burada biz köklü ifadenin içindeki değere çemberin deltası demiştik. Ve orada sana şunu söylemiştim. Demiştim ki eğer bu içindeki delta sıfırdan büyük olursa çember uzaklık yani bir reel sayı belirttiğinden dolayı, köklü bir ifade tanımlı olduğundan dolayı bir reel sayı belirtecektir. Dolayısıyla yarıçap mevcuttur ki yarıçap mevcutsa çember oluşur. Eğer içindeki uzaklık sıfır çıkarsa o zaman yarıçapımızın sıfır olması bir noktadan ibarettir. Değil mi? Mantıken. Şayet içindeki delta dediğimiz ifade sıfırdan küçük çıkarsa köklü bir ifadenin içi sıfırdan küçük olamayacağı için tanımsızdır. Dolayısıyla R tanımlanamaz, tanımlanmazsa çember belirtmez diyecektik. Şimdi şu ifadeyi kısacık bir göstereyim ben sana izninle. Biz çemberin genel denklemini açtığımızda x kare artı y kare değil mi? Ondan sonra eksi 2 ne demiştik? Eksi 2ax eksi 2by, evet, artı ne dedik? A kare artı b kare demiştik. Bir de eksi r kare vardı. Eşittir 0. Şimdi biz bu şuralara a demiştik. Buna da b demiştik. Şuraya da c demiştik. Şimdi değerli arkadaşım, c dediğimiz ifade a kare artı b kare eksi r kare olarak gördüğümüzden dolayı hemen c eşittir diyelim. A dediğimiz ifade nedir? Şöyle düşün, şöyle yazmıştık değil mi biz a'yı? A, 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 evet, A eşittir eksi A bölü 2 demiştik. B'ye de eksi B bölü 2 demiştik hatırlarsan. Götürüp yerlerini yazalım. A kare bölü 4 artı B kare bölü 4 eksi R kare. Hay hay. Şimdi R'yi bu tarafa atıp bunu bu tarafa atarsak C eşittir A kare artı B kare. Paydaları eşitlersek R'yi bu tarafa atıyorum. C'yi bu tarafa atıyorum. Eksi 4C olacaktır. Bölü 4'tür. Tabi burası, şurayı düzeltelim. Burası R kare. Evet, burası değerli arkadaşım R kare. Şimdi buradan her tarafın kökünü alacak olursak ne çıkar? 1 bölü 2 kök içerisinde A kare artı B kare eksi 4C. Bu da çemberin deltasının diskriminantının ispatıdır. Az önce de belirttiğim gibi sıfırdan büyük çıkarsa çember belirtir, sıfıra çıkarsa nokta belirtir, sıfırdan küçük çıkarsa çember belirtmez.
O zaman gelsin mi kazanım 16'da birinci soru? Hadi bakalım gelsin birinci sorumuz. Denklemi bir çember belirttiğine göre K'nın çözüm aralığı nedir diyor. Hay hay. O zaman buraya A demiştik, buraya B demiştik, buraya da C demiştik. Çemberin deltasındaki dediğimiz ifade, yani A kare artı B kare eksi 4C ifadesi büyüktür 0 diyeceğiz değil mi? A kare dediğimiz ifade 1, B kare dediğimiz ifade 9, C kare dediğimiz ifade eksi 4 çarpı eksi K artı 1 büyüktür 0. Burası 10 artı 4K eksi 4 büyüktür 0. 4K büyüktür eksi 6. K büyüktür eksi 3 bölü 2 oluyor mu? Oluyor. Buradan da eksi 3 bölü 2 ile artı sonsuz aralığı değerli arkadaşım. Gelelim ikinci sorumuza. Denkleminin bir nokta belirtmesinden bahsediyor. Denkleminin bir nokta belirtmesi için m kaç olmalıdır diyor. Hay hay. Hemen bakalım. Denklemimiz bir nokta belirtiyorsa o zaman a kare artı b kare eksi 4c eşittir 0 olması gerektiğidir değil mi? Bunları tek tek anlatmıştım ben sana. Götürüp yerine yazalım. Burası a, b ve c. O zaman 2'nin karesi artı b dediğimiz ifade eksi 3'ün karesi eksi 4 çarpı eksi m artı 3 eşittir 0. 9, 4 daha 13 artı 4m eksi 12 eşittir 0 ki 4m eşittir eksi 1. M eşittir eksi 1 bölü 4 olacaktır değerli arkadaşım. Geldik üçüncü sorumuza. Denkleminin reel bir çember belirtmemesi, yani reel bir çember belirtmemesi diyor. Dikkatini çekelim. Sanal yarıçaplı bir sanal çember belirtmesi için A'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır diyor. O zaman A kare artı B kare eksi 4C diye tabir ettiğimiz denklemin deltası, çemberin deltası dediğimiz ifadenin sıfırdan küçük olması gerekecektir değil mi? A'mız bu, B'miz burası, bu da C'miz. 12'nin karesi artı eksi 10'un karesi, pardon, eksi 4 çarpı C'miz nedir? A artı 4'tür. 144, 12'nin karesi 100, 244, eksi 4A eksi 16 küçüktür 0. Buradan çıkartacak olursak 234, 228 mi oluyor? Büyüktür 4A.
Buradan a büyüktür 57 olacaktır. Dolayısıyla bu ifadeden alınabilecek en küçük tam sayı değeri a eşittir 58 olduğuyla mümkündür. Geldik dördüncü ve son sorumuza değerli arkadaşım. Denkleminin bir çember belirtmesi için K'nın alabileceği değerler kümesinden bahsediyor. Denkleminin çember belirtebilmesi için o zaman a kare dediğimiz ifade k eksi 3'ün karesi artı b kare dediğimiz ifade 4'ün karesi eksi 4c büyüktür 0. Değil mi? Buradan k eksi 3'ün karesi büyüktür eksi 36. Kaldı ki bütün reel sayılar için k elemandır reel sayılar için sağlar. O zaman denklemimizin çözüm kümesi nedir değerli arkadaşım? Reel sayılardır. Neden? Çünkü karesi olduğu için daima negatif sayılardan büyüktür. Evet değerli arkadaşım, bu şekilde kazanım 16'nın da sonuna geldik. Kazanım 17'de görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.